Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugün bayram arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Sevdiklerinizle inşallah çok güzel bayramlar geçirirsiniz. Bizler de şimdi yeni geldik daha bayram namazından. Hayvanlarımızı yemledik. Tüm hayvanlarımızı yemleri verdim. Dedim ki sizlerle bir bayramlaşalım. Küçük kısa bir video çekmek istedim. Bu vesileyle tekrardan Ramazan bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. İnşallah Hazreti Allah bugüne kadar tuttuğumuz oruçlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi kabul buyursun. Bu şekilde arkadaşlar, güzel bir bayram olsun. Hasta olanlar da şifalarına kavuşsun. Dertli olanlar devasına kavuşsun. Güzel bir bayram olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.